onuncu soruda A, B ve C gerçel sayıları için eşitsizlikleri biliniyor. Buna göre ifadelerinden hangileri kesinlikle negatif bir gerçel sayıdır? İlk eşitsizliğe bakarsak A'nın kübü ve B çarpıldığında negatif sonuç elde edilmiş. Tek kuvvetlerin çarpımını düşünürsek kendilerinin de çarpımı, yani A ile B'nin çarpımı da aynı sonucu verecektir. Burada sonuç negatifse A ya da B'den birinin negatif olması gerekiyor. Fakat hangisinin negatif olduğunu bilmiyoruz. İkinci eşitsizliğe bakarsak A ile B çarpılmış. İlk eşitsizliğe göre buranın negatif olması lazım. Sonra C ile toplanmış, sonuç sıfırdan büyükmüş. Demek ki C pozitif olmalı ve de mutlak değer olarak A çarpı B'den büyük olmalı. Şimdi ifadelere bakalım. Birinci ifadeye göre A ile B çarpılmış ki bu negatif sonuç vereceğini biliyoruz. C'den çıkartılmış. C pozitif olduğu için sonuç negatif olur kesinlikle. A ile B çıkartılmış ikinci ifadede. Hangisinin pozitif hangisinin negatif olduğunu bilmiyoruz A ile B'nin. Mutlak değer olarak da hangisinin büyük olduğunu da bilemiyoruz. Yani sonuçta bu ifade eğer B negatifse pozitif sonuç verecektir. Eğer A negatifse B pozitifse negatif verecektir. Yani kesin bir sonuca varamayız. Pozitif de olabilir, negatif de olabilir. O nedenle eksi işareti koyalım. Üçüncü ifadeye bakarsak A, B ve C çarpılmış. C'nin pozitif olduğunu biliyoruz. A ile B çarpımı her zaman için negatif olacağından sonuç pozitifle negatifin çarpımı negatiftir kesinlikle. Şıklara bakalım, bir ve üç hangisinde? Cevap E şıkkı.